Thank you. Welcome. Bunları almıyorsan çantaya koy kanka. Şimdi Royal Phuket Marina'ya geldik. Sabahki havuz keyfinden sonra Yona Beach Club'a gideceğiz. Çok rağbet gören bir yer. Phuket'te mutlaka yapılması gereken deneyimlerden biri. E, tur şirketlerinden çok sayıda rezervasyon alıyor. E, hatta on gün on beş günlük oturma yerleri dolu. Eğer buraya gelmek, gelmek istiyorsanız önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor. Çünkü biz oturacak yer alamadık. Yer kalmamış. Hatta on beş yirmi günlük rezervasyonlar bile dolu. Bakalım nereye oturacağız biz de bilmiyoruz. Ama restoranın önünde oturacak yerler vardı, havuzun kenarında falan. Giriş yaparken de ayrıca tekneye e, size bin beş yüz ve iki bin bandında baht veriyorlar. Aldığınız pakete göre. Onu da içeride yiyip içebiliyorsunuz. Ona da bakarız ne kadarına ne alabiliyoruz, ediyoruz diye. Phuket Marina'dayız. Bayağı havalı bir marina yapmışlar. Exchange Office de varmış burada marinada. Biz şimdi buradan küçük bir tekneye bineceğiz. Tekneyle asıl büyük Yona Beach'in teknesine geçeceğiz. Bu sıra var, muhtemelen bu sırayı bekleyeceğiz. Şu gördüğünüz tekneyle Yona teknesine geçeceğiz. Burada da Yona Beach'in yeri var. Buradan tekneye geçiyoruz. Sıra bekliyoruz. Tekneyle.
Yeah, you can turn here.
Thank you. Welcome. Şimdi Yona Beach'e geçiyoruz. Önce küçük bir tekneye bineceğiz. Sonrasında sonsuzluk havuzlu dev gibi bir gemiye geçiyoruz. Evet, teknemiz bu. Yona Beach'e servisle giderken bir sürü maymunlara denk geldik. Oha oğlum, bu ne? Buna koyayım. Wow. Oğlum inanılmaz. Çölde vaha gibi lan burası. Vay anam vay. Vay anam vay. Abi inanılmaz. Bir on beş dakika tekneyle geldik. Çok iyi. Böyle bir tekneyle geldik. Oğlum bu ne ya? Abi okyanusun ortasına adamlar ne yapmış? Evet, Phuket'in en meşhur aktivitelerinden biri olan Yona Beach Club'a geldik. Denizin, Phuket'in tam ortasındayız. Müthiş bir deneyim. Şimdi size etrafı göstereceğim. Size şimdi Yona Beach Club'ı anlatmaya en üst kattan başlıyorum. Öncelikle böyle tekneler geliyor. Bu teknelerle on beş dakikalık bir mesafede buraya ulaşıyorsunuz. Biz de bu tekneye bindik.
Şimdi burası teknenin en üst katı. Yavaştan bir sunset başlıyor. Burada bir tane bar var. Barda bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Bu tekne üç katlı. Burada böyle oturma yerleri var. Tekne gidiyor bu arada. Şimdi sizi ikinci kata götürüyorum. İkinci katta da böyle bir havuzlar vesaireler var. Efsane bir ortam. Şu anda ikinci kattayız. Görüyorsunuz. Burada D J çalıyor. Burada bir tane serinleme havuzu var. Efsane. Sorry. Sağlı sollu iki alan var. Bir de alt katı göstereyim size. İnanılmaz. Böyle her yeri denize çıkıyor tabii. Burada böyle büyük bir bar var. Acayip kalabalık.
İnanılmaz! Ortama bakın. Phuket'te denizin, okyanusun, Andaman Denizi'nin tam ortasında böyle bir ortamda teknede partiler.
Komikti lan. <laughs>
Ben bir şey sonra.
Oğlum bunlar hiçbir cevap vermiyor zaten.
Oğlum Need for Speed inanılmaz.
Nerelisin diyor.
<laughs> Havalı doğru. <laughs> İnanılmaz ya.
Dur oğlum sikecek ha.
<laughs> Abi Yona'dan çıktık, şimdi taksiyle Patong'a gidiyoruz. Şöyle güzel.
Nereden nereye yaptın?
<laughs> Hadi gelin köyümüze geri dönelim gibi oldu. Patong'a gelmek üzereyiz. <laughs> Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar yasal.
O relax o.
Relaxo.
Smoke monkey.
Ne anlama geldiğini biliyorsunuzdur. Söylemeye gerek yok. Burada da Smoky Monkey var. Şimdi bir ayak masajı yaptıracağız. Çok meşhur diyorlar. Yaptıramadık bir türlü. Güzel ablalar varmış orada. Güzel derken yaşlı ablalar çok iyi yapıyormuş. Her zaman onları tercih edin. Bakın sağda solda masaj yerleri var çok. Buralar, buralar çok tanıdık geldi lan. Ha? Kral, Need for Speed.
Ne oğlum yeter lan yeter lan.
Bro. <laughs>
Geçmeyin amına.
Dalga geçmiyor oğlum. Biri bir şey yani bu İngilizce yani universal bir şey. Bilmene gerek yok yani. <laughs>
Öbürü sikecek dur.